Arkadaşlar bugün sizlerle parkur temel geçişler, Kong'u, yani Kong duvardan nasıl Kong atılır onu göstereceğiz. Kadir arkadaşımla birlikte. Fazla lafı uzatmadan geçelim harekete. Evet arkadaşlar, şu anda biz Kong için ısınmamızı yaptık. Isınmazsanız yere düştüğünüzde bir yerleriniz kırılabilir. Şimdi ısınmamızı bitirdikten sonra şimdi Kadir atamıyor çok iyi Kong. Ben şimdi onu öğreteceğim. Şimdi ilk önce yapacağınız temel hareketler, alt karın kasınızın biraz güçlü olması gerekiyor. Yani ondan değil, kolunuzla tuttuğunuz zaman kendinizi fırlatmanız gerekiyor ki hareket monkey'e dönüşmesin, yani kısa kalmasın. Şimdi duvar bulun böyle kendi belinizde falan. Bunu yapın. Alıştırın böyle dizlerinizi zıpladıktan sonra kendinize çekin. Sonra Kadir yap bakayım. Böyle yapın. Ondan sonra ilk başta şöyle yandan alın. Şöyle iki elinizle yandan alıp koşup, yani gücünüzü alıp. Ondan sonra yavaşça şöyle dizlerinizi ellerinizin arasından çekip kollarınızı hemen çekeceksiniz. Aynı şu şekilde. Şu. Kolunuzla güç almaya başladıktan sonra zaten hareketiniz olmuş olacak. Şimdi Kadir kollarının arasından almaya korkuyor dizlerini. Kadir yap bir tane görsünler onu. Kadir dizlerini çekmekten korkuyor. Yani takılırım da böyle düşerimden korkuyor. Kadir aylardan beri yandan alarak alıştığı için şimdi düzden geçirmesi zor. Haftalarca antrenman yapmanız gerekiyor Kadir gibi. Düzden al Kadir.
Arkadaşlar yaparken önce ilk gösterdiğimiz hareketi yapın. Ondan sonra ben böyle alıştım. Şu şekil.
Onun üstüne çıkmaya çalışın kollarınızla kuvvet alıp. Şöyle çıkmaya çalışın.
Şu şekil.
Aynen. Buna da alıştıktan sonra yapacağınız tek hareket koşup gücünüzü alıp ellerinizi tutacaksınız. Dizlerinizi kendine çekip kollarınızla böyle ittireceksiniz ki ileriye gidesiniz. Kadir yap bir tane. Korkmadan yap bak. Böyle yavaş yavaş. Dizlerinizi daha çok kırarak yapınca olmuş oluyor zaten hareket. Bir de hareket monkey'e dönüşmesin diye yakından değil de biraz bir adım şöyle kalacak bir şekilde atlayın. Şu şekilde. Ne kadar ileriye giderseniz o kadar iyi gözükür. Şimdi bu hareketin gelişmiş hali de şu.
Baran gel. Gelişmiş hali de şu. Buradan Kong'u atıyorsunuz. Şuraya traditional durmaya çalışıyorsunuz. Pre durmak için de kollarınızla daha çok ileriye atmanız gerekiyor kendinizi. Kadir dene bir tane pre. Kong pre. Bu hareketin zor kısmı böyle kombolarda denemek. Bu şekilde durmanız lazım. Bayağı antrenmanla olacak bir şey. Hani bir saatte nasıl kong öğretilir diye bir video olabilir. Ama herkesin temelinden gelen gücüne göre alışma süresi daha... Mesela birisi bir haftada öğrenir, birisi bir saatte öğrenir. Bu kendi temelinizden gelen bir şey. Mesela küçüklüğünde parka çıkmayan çocuklar gelip de burada kong denerse yere yapışabilir. Ama eğer işte kendinize güveniyorsanız direkt atarsınız zaten. Kadir kendine güvendiği için hiç pes etmedi. Dur dur. Evet Kadir, kong korkunu nasıl yendin? Göster herkese.
Arkadaşlar, ben ilk başta hiç yapamıyordum. Deneye deneye antrenman yapa yapa öğrendim. Berat bana mesela dedi, İlk önce şunları yapacağım falan. Ondan sonra şu şekil geliştirdim kendimi. Ondan sonra zaten onları çok sık yaptıktan sonra kendiniz atıyorsunuz yani otomatikman.
Çok denedi. Aynen, makine öğrendi mesela.
Bak.
Eğer yapamıyorsanız pes etmeyin. Hani ben bile yapamıyordum hani. Herkes annesinin karnındayken öğrenmiyor bu hareketleri. Mesela Kadir yeni öğrendi. Kadir mesela yeni öğrendiği için şu anda korkusu geçti, her yerden kong atabilir mesela. Eğer bir haftada abi işte kong atamıyorum vazgeçeyim mi falan diyorsanız bir daha deneyin. Korkunuz zaten geçecek, deneye deneye. Vücut alışacak ve daha ileriye gitmeye başlayacaksınız. Videoyu sevdiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.